Herkese merhabalar. Selim Genişoğlu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tripod headstand yani başüstü duruş çalışması yapacağız ve bugünkü duruşta sevgili Melih bana eşlik edecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Hazır mısın başüstü durmaya?
Hazırım.
<laughs> Ters duruşlar genelde hepimizin en çekindiği yoga duruşlarıdır. Çünkü başüstü durmaya çok alışkın değiliz. Başka bir vizyona ve başka bir bakış açısına sahip oluyoruz başüstü durduğumuz zaman. Tabii ki aynı şekilde beden entegrasyonunu sağlamak, sağlıklı bir şekilde beden hizasını oluşturmak ve aynı şekilde o duruş içerisindeki kontrolü sağlamak adına birçok şeyi bir araya getiriyoruz. Ve aslında öncelikle tabii ki düşme korkusuyla yüzleşiyoruz ve bu da çok doğal ve çok normal bir korku yaşadığımız. Dolayısıyla bedeni buraya sağlıklı bir şekilde hazırlamamız ve bu pratiği kendimiz için daha kolay hale getirmek için değişik aşamalar sunacağız bu video içerisinde de sizlere ve umarım da sizin de bu alana yaklaşımınıza yardımcı olacaktır bu bilgiler. Öncelikle bedeninizi ısıtmış olmanız önemli. Güneşi selamlama akışlarıyla bu videonun başlangıcından önce biraz bedeninizi ısıtmanız ve bazı ayakta pozlarla, özellikle Utthita Trikonasana, Prasarita Padottanasana gibi pozlarla bu alana hazırlanmış olarak gelmeniz şu anki yapacağımız işte bize fayda sağlayacaktır. Bizim için önemli olan plank ve aşağı bakan hizalarının sağlıklı bir şekilde oturması. Dolayısıyla Melih'le de ilk başta plank ve aşağı bakan hizalar üzerine biraz çalışacağız. Ondan sonra bazı yardımcı malzemelerle birlikte poza nasıl girip çıkacağımıza hep birlikte şahit olacağız. Evet, şimdi önce masa pozisyonu içerisinde sağlıklı bir hiza kuralım. Masa pozisyonuna gelmeli. Masa pozisyonu bizim için kurulum açısından önemli. Omuz başlarının altına el bileklerini yerleştiriyor. El parmak aralarını iyice aç birbirinden. İşaret parmakları hafifçe dışarıya doğru alıp birbirine paralel hale getir. Biraz daha elleri geniş bir tabandan kökleyerek şahane. Burada biraz da eklem açıklığı var. Dirsekleri hafifçe içeriye doğru toparlarsan daha kol gücüyle bulunacağız. Çok güzel. Sırt hafifçe yükselt. Harika. Şimdi masa pozisyonunu kurguladıktan sonra masadan sonra plank'e geçiş bizim için daha kolay olmuş oluyor. Karnı aktifleştirerek sağ ayağını geriye doğru uzat, ayak parmağını tak. Matın dışına çıktım biraz ama istiyorsan biraz daha öne gelebilirsin. Güzel. Boy uzun olunca tabii sığmıyor hiçbir yere. Harika. Ve şimdi sol bacağı da sağ bacağın yana doğru taşı, plank'e doğru gel. Şahane. Plank'te aynı şekilde bacakları aktifleştiriyoruz. İç bacaklar çalışıyor. Kalça hafifçe içeriye doğru. Evet. Sırt hafifçe yüksek. Kollar çalışıyor mu? Çalışıyor.
Bu bizim için aslında bütün bedenin aktifliğini koruyan sağlıklı bir hiza olmuş oluyor. Çünkü başüstü durduğumuz zaman da siz tahmin edin, aynı hizayı yukarıda koruması <laughs> gerekiyor. Nasıl? Çok güzel. Şimdi bunu koru. Ellerini ayaklarını hiç kıpırdatma. Aşağı bakan köpeğe doğru gel. Kalça yukarıya ve geriye doğru gönder. Süper. Ayaklarının arasını biraz daha açabilirsin. Birbirine uzaklaştır. Dizlerini bük. Kalça yukarıya ve geriye doğru ittir. Çok güzel. Karnı içeriye doğru çek burada. Karnı aktifleştirerek boyun kökünü de rahatlat. Şahane. Nefes alışla birlikte tekrar plank'e doğru gel. Aynı hizayı bulmaya araştırıyoruz. Çok güzel. Kürek kemiklerinin arasını doldur. Sırtı hafifçe yükselt. Yükselt yukarıya doğru sırtını biraz daha. Şahane. Ve şimdi tekrar aşağı bakan köpeğe doğru gel. Verdiğin nefese birkaç nefes. Şöyle bir tekrar bir ısınmayı hatırlayalım. Nefes al, tekrar gel ön tarafa doğru. Plank'i bul. Şahane. Dizlerini yere yerleştir. Kalçayı topuklara doğru ağırlaştır. Çocuk pozuna doğru gel. Kollarını dilersen al geriye doğru. Rahatlat omuz başlarını. Şöyle dirsekler, kollar, omuz başları, boyun rahatlasın ve gevşesin. Çocuk pozunda avuç içlerini yerleştir dizlerini yan taraflarına doğru ve dirseklerini bedenine doğru yaklaştır. Şimdi şurada hemen tişört biraz öne doğru düştüğü için göstereceğim. Şöyle biraz alayım. Gözlüklerini çıkarmak ister misin? Daha rahat olur. <laughs> Yoganın bir bırakma pratiği olduğunu hep birlikte hatırlıyoruz. Evet, gözlükleri de çıkardıktan sonra avuçları biraz daha geriye doğru al Melih. Harika. Dirseklerini bedenine yaklaştır. Şimdi burada göreceksiniz omuz başları hafifçe aşağıya doğru düşüyor. Normalde başüstü duruş esnasında da bununla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla burada omuz başlarını geriye doğru alarak yuvalarına doğru oturtmayı birkaç kere hatırlayacağız. Tekrar bırak omuz başlarını ve tekrar yuvalarına doğru yerleştir. Gördüğünüz gibi eğer omuz başları yuvalarına doğru yerleşirse boyun uzuyor ve boyun için bir alan yaratmış oluyoruz ve bu şekilde omuz başlarını sabitlediğimiz için boyun üzerine hiçbir şekilde yük bindirmiyoruz. Tekrar bırak. Tekrar yuvalarına doğru yerleştir. Çok güzel. Şimdi bunu koruyarak dirseklerini bedenine yaklaştır ve yavaşça avuç içlerinden aldığın destekle bir oturmaya doğru gel. Yüksel yukarıya doğru. Şahane. İyi miyiz? Güzel. Isındık mı biraz? Şahane. Şimdi tripod duruşunda avuç içlerimizi masa pozisyonunda yerleştirdikten sonra başı avuç içlerinin tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Dolayısıyla bir üçgen şekli oluşturuyoruz. Bu şekli sağlıklı bir şekilde oluşturabilmemiz ve doğru yerde olduğumuzu hatırlayabilmemiz için başımızı koyduğumuz noktadan el parmaklarını görebiliyor olmamız lazım. Eğer el parmak uçlarını göremiyorsak başımız büyük ihtimalle biraz daha yaklaşmıştır ve doğru hizada değilizdir. Başın tepesi dediğimiz yer neresi peki? Tam olarak avuç içinden bir hiza vereceğim. Avuç içinin El ayasının bitiş noktasını kaşınıza doğru yerleştirdiğiniz zaman başın tepesi olarak tam o bıngıldağın üstündeki noktayı sağlıklı bir şekilde ölçebiliriz. Bakayım. Kaşın aynen. Getirdiği nokta, yani başın tepesi bunun üzerinde duracak. Genelde yine başüstü duruşlarında alnın üzerinde durmaya çalıştığımızı ya da kafatasının tam ön kısmında durmaya çalıştığımızı da çokça gözlemliyorum. Bu sağlıklı bir alan yaratmıyor. Özellikle dengeyi kaybettiğiniz zamanlarda boyunda incinmeler ve bu konuyla ilgili sakatlanmalar riskini de beraberinde getirdiği için doğru yerden köklenmeyi öğrenmemiz lazım. Bir bakalım mı Melih nasıl oluyormuş? Yerleştir masa pozisyonunda avuç içlerine. Şahane. Ve tabii burada dirsekleri büktüğümüz zaman çaturanga hizası dediğimiz bir hiza. Dirsekleri içeriye doğru büküp karnı güçlü tutarak gövdeyi ileriye doğru uzatıyoruz. Bir ileriye doğru uzat. Göğüs kafesini ileriye doğru uzat, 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 uzat. Şimdi başı ileriye doğru toparlayıp yavaşça yere doğru bırak. Biraz daha geriye gelmesi lazım. Yani matın önüne doğru düşün. Aynen. Güzel. El parmaklarını görebiliyor musun?
Kısmen.
Kısmen. Demek ki biraz daha matın önüne gelecek kafa. Kaldırıp harika. Karnı güçlü. Ha, çok güzel. Dirseklerini yaklaştır. Şahane. Şimdi senden ne istiyorum biliyor musun Melih? <laughs> Çok zor isteklerim var. Bunu koruyarak tekrar yukarıya doğru yüksel. İttir kendini. Ah, şahane. Bundan 3 tane yapar mıyız? Güzel. Getir. Şimdi yüksel tekrar. Dirsekler bedene yakın. Şahanesin. Bunu kullanacağız. Karnı kullanarak çıkarsan çok daha harika olacak. Bir daha yapalım. Aynen bir çeşit şınav oluyor. Getir ve yüksel yukarıya doğru. Evet. Şahane. Bir topukların üzerine otur, şöyle bir dinlen. Nasıl? <laughs> Uyandırdık değil mi? Şahane. Bu
Şınav çekemiyorum, biraz zorluyor beni.
evet, özellikle dirsekleri yaklaştırma prensibine dikkat edin. Dirsekler dışarıya açınca güç kaybediyoruz. Dirsekleri yaklaştırınca bütün gücü ortada topluyoruz. Bu sabah güzel çalıştırdım seni. <laughs> Evet, bu 3 tane push-up'la birlikte başın nerede olduğunu hatırlıyoruz ve aynı zamanda karnı aktive ederek o core gücünü kullanmayı da hanımsatarak biraz daha bedeni o bölgeye doğru hazırlıyoruz. Başı yerleştirdiğimiz noktayı da anladıktan sonra eğer evde bloklarınız varsa bloklarla da aynı şeyi yapabilirsiniz ve bu biraz daha omuz başlarının sağlıklı bir şekilde yuvalarına oturmasına yardımcı olur. Burada göstereceğim tekrar. Eğer bloklarınız varsa evde sizler de bunu kullanabilirsiniz. Meriç'im ellerini tam blokların bittiği yere doğru yerleştir. Çok güzel. Ve şimdi demin yaptığımızı dirsekleri bükerek başın tepesini tam blokların arasına doğru yerleştirerek ileriye doğru uza, omuz başlarını bloklara doğru yerleştir.
Güzel. Omuz başları bloklarda olduğu için buradan yükselmek daha rahat gelecektir. Yüksel yukarı. Güzel. Ayakları takarak dirsekleri içeriye doğru toparla. Kalça yukarıya doğru gönder. Yürü, yürü, yürü ön tarafa. Yürü, yürü, yürü. Dirsekleri içeriye doğru toparlamaya devam et. Nasıl burada havalar?
Çok güzel. Omuzları çok rahatlattı.
Çok güzel. Aynen, omuzları destekli bir şekilde rahatlatmış olduk. Şahane. İlk aşamasına gelelim. Dirsekleri içeriye doğru toparlamaya devam et. Ve dizler ve dirsekleri bir araya getirerek kapsül formuna gel. Şahane. Dizleri biraz daha yukarıya doğru taşıyabilirsin. İçeriye doğru, dirseklerin içine doğru. Ve topukları da kalçaya doğru yaklaştır. Çok güzel. Kendi duruyor zaten. Çok fazla müdahale etmiyorum. Omuz başları da bloklardan destekli olduğu için rahat mı burada?
Evet, çok rahat.
Şahane. Tekrar aşağıya doğru in, bir nefes al. Şöyle bir <laughs> çok güzel. Çocuk pozuna gel. İndikten sonra kolları geriye doğru al. Birkaç nefes rahatlat. Eğer evinizde bloklarınız varsa ya da bloklar şeklindeki kalın kitaplarınızı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde omuz başlarının aşağıya doğru düşmesini engellediğiniz için yukarıya doğru çıkış açınız daha kolay ve destekli bir şekilde daha konforlu olacaktır. İyi miyiz? Tamam, şahane. Şimdi blok varyasyonu da gösterdiğimize göre şöyle blokları bir kenara alayım. Ondan sonra Melih'e yardımcı olacağım. Eğer siz kendi evinizde bloklarla yine aynı şekilde eğer bir destekçiniz yoksa bunu duvar kenarında yaparak blokların duvar kenarına yerleştirerek bu şekilde duvara doğru yükselebilirsiniz ve bu şekilde daha destekli bir şekilde bu duruşun temel dinamiklerini yukarıda o denge alanını keşfedebilirsiniz. Melih'ciğim tekrar avuç içlerini yerleştir, dirsekleri yaklaştır, avuç içlerini biraz daha geriye doğru al. Omuz başlarını da geriye doğru al. Şöyle bir yüksel tekrar ve oturmaya gel. Evet, şahane. İyi miyiz? Başüstü kafası geliyor mu?
Geliyor geliyor.
<laughs> Özellikle başüstü duruşlarından çıktıktan sonra mutlaka çocuk pozuna gelin. Kan dolaşımı ters yönde aktığı için birkaç nefes çocuk pozuna tekrar dengeleniyoruz ve daha sonra tekrar kalkıyoruz. Ve hemen kalkmayın. Küçük bir hatırlatma. Şimdi blokları denedik. Bir de bloksuz deneyelim mi? Ben sana yardımcı olacağım zaten. Her türlü arkandayım. Blok desteksiz. Ben seni asiste edeceğim. Bu şekilde tripoda birlikte çıkacağız. Tekrar masa pozisyonuna gel. Şöyle el parmak aralarını iyice aç. Şahane. Çok güzel bir yerleşim oldu bu.
Demin yaptığımız gibi dirseklerini bedene yaklaştırarak başın tepesini buraya yerleştir. El parmak uçlarını görebildiğim bir yer. Çok güzel oldu bu. Dirsekleri yaklaştır, ayak parmaklarını tak, kalça yukarıya doğru gönder ve yürümeye başla yavaş yavaş. Küçük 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 küçük, çok güzel. Şahanesin. Şimdi dizler ve dirsekler bir araya gelsin. Kapsül formuna gel. İlk aşaması şahane. Derin bir nefes. İyi miyiz?
İyiyiz.
Hala ses geliyor. Şimdi çok güzel. Bacakları ortada birleştirerek yukarıya doğru gönder. Bacakları karnı kullanarak şahanesin. Ve başının tepesinden dirsekleri içeriye doğru toparlayarak ayaklarını bana doğru ittir biraz da geriye doğru. Ha, dengeni bulman için yardımcı olun. Çek ayak parmaklarını kendine doğru. Ayak iç kavisinden yukarıya doğru yüksel. Şahanesin. Dengedesin. Gayet güzel. Bravo. Şimdi bük dizleri yavaşça tekrar. Ayakları yerleştir. Dizler yere. Başı şöyle yumuşat. Kolları da geriye doğru uzat. Şöyle sana güzel bir çocuk pozu masajı yapayım. İyice rahatla ve gevşe burada. Birkaç nefes dinlen. Evet, basit anlamda sizler de duvar kenarında aynı şekilde duvara doğru yükselerek denge araştırması içerisinde bulunabilirsiniz. Melih'im sen de hazır olduğun zaman yavaşça avuç içlerinden destek alarak bir oturmaya doğru gelebilirsin. Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
<laughs>
Çok iyiydi.
Şahane. Evet, bugünkü pratikte bize katıldığınız için teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlar kısmından bize ulaşın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Namaste. Teşekkürler.